Kardeşlerim selamünaleyküm. Arkadaşlar, İzmir'imize bir hafta yağmurlar yağdı. Ondan sonra arımıza bakamamıştık. Şimdi akşam üzeri olmasına rağmen bir şuradan bir ucundan kontrol etmek istiyorum arımızı. İnşallah stoğunu tüketmemiştir. Bakalım, bismillah diyelim şöyle. Arkadaşlar çok güzel yağmur yağdı. Tabiattan şu an yeşillenmesinden zaten e, anlıyoruz. Evet, şuramızı değiştirelim. Evet, bismillah diyelim bakalım ne olmuş, durum nasıl. Arkadaşlar şimdi bölmelerimizin stoğunu yapmıştım fakat çam balından kaldırdığım arılarıma iki defa besleme yaptım. Stok beslemesi yaptım. Bu arımızın durumuna bakacağım. İnşallah biraz besleme yapacağım akşam. Bismillah diyelim şöyle. Bu arımız burada kalan arılardan, yani bölme arımız bu. Karniyol. Duman da yapmayacağım, akşam oldu. Evet. Ve yavaş yavaş göstereyim içerisini. Böyle artık arımız kış modunda. Ben merak ettiğim şey stoğunu yedi mi yemedi mi diye. Kaç taneymiş bu? Evet, şöyle at. Arı zaten silkelendiğinden kalkamıyor bakınız. Şöyle hemen düştü, kalkamıyor bakınız. Silkelemek doğru değil demek ki, evet. Şimdi böyle çok güzel propolis şey yapmış, sıkıştırmış propolisle. Propolisler şu anda arımız için önem arz ediyor arkadaşlar. Çünkü arı hem böyle soğuğu onunla kesiyor. Oo maşallah. Arımızı özlemişiz. Uzun zaman oldu. Arı saldırıyor. Fakat şöyle bir stoğunu göstereyim dışarıdan. Arkadaşlar stoğu böyle. Bakın şöyle stoğu var maşallah. Yani bu da demektir ki arımız son çıtası böyle. İnşallah içerisine aşırı yememiştir. Çünkü yağmurdan dolayı arı hiç uçamadı bir hafta boyunca. Şimdi bakalım bize ne gösterecek arkadaşlar. Evet, dursun böyle. Tripodu sabitleyelim. Çok güzel yapıştırmış.
Tabii bir e, Ege bölgesi arkadaşlar. Zaten soğuğu şu anda henüz daha başlamadı. Bakın arkadaşlar çok güzel stoğu var. İyi güzel maşallah. Stoğunu şey yapmış, muhafaza etmiş. Stoğunu korumuş. Burası da hafif hafif yemeye başlamış buradan. Arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Bunlara besleme yapmamız lazım da bugün geç kaldım. Şu an akşam ezanına kırk beş dakika gibi bir zaman dilimi var. Zaten arının saldırmasını anlıyoruz bu. Yuvasının kurcalanmasını istemiyor. Fakat merak ettiğim şey acaba kovanlarımızda devrilen var mı? Veya işte aa güzel. Böyle biraz şey bulmuş arkadaşlar. Taze bal bulmuş. Yani e, şu orta tarafta sulu bal var. Evet. Güzel bulmuş bulmuş maşallah. Nereden bulmuş bilmiyorum ama bakın şurada da var. Şöyle güzel maşallah. Şu bölgede arkadaşlar şey var. Taze bal var. Evet. Güzel. Yani üst tarafında da kemeri var. Güzel. Yumurta durumunu merak ettim. Bir de ona bakayım ama fazla da kurcalamak istemedim ama bunu <coughs> evet. Bismillah. Şu anda sağdan üçüncü çıtayı açıyorum. Toplamda beş çıta bir araymış. Yumurtası var mı? Arkadaşlar şu orta kısımda sanki yumurta var. Yani şey olarak tam göremedim. Evet. Göremedim fakat yumurta vardır bunda yani orta kısımda. İzmir gibi yeri tamamen kesmez. Yumurtayı kesmez. Evet. Tam böyle formik asitlik pozisyon şu an arkadaşlar. Yumurta atımı minimize olmuş. Evet. Tam böyle akşamüstü. Akşamüstü arkadaşlar hava sıcaklığı gece on derece civarında. Yani bizde çok düşmez. Hele yağmurlardan sonra evet. Bu arıyı saldırmazdı. Arkadaşlar ana burada. Ana burada olduğuna göre demek ki bu arada yumurta olayı burada devam ediyor. Anayı tripod'dan gösterebiliyor muyum?
Evet. Şurada arkadaşlar. Evet, tam böyle kameraya saldırıyorlar. Arkadaşlar stoğu da güzel bu maşallah. Kurcalamak istemiyorum. Böyle şöyle kalsın. Zaten son stok çıtaması kaldı dip tarafta. Ve yanaştırayım. Evet. Çok güzel bir propolis sıvaması yapmışlar. Hadi bakalım. Tabi duman yakmayınca bu arasında ırk olarak saldırgan değil arkadaşlar. Bu karniyol selle hattı. Bundan memnunum. Şimdi buna şöyle bal var arkadaşlar, bal. Şöyle vereyim bunu, yavaş yavaş tüketsin. Bir bal vardı. Evet, bunun stoğu yerinde arkadaşlar. Bunu içine koyalım. Bu da kalsın burada. Kardeşlerim şimdi durum böyle. Bu aramız beş çıta inşallah baharı görecek kardeşlerim. Evet, videom bu kadar değerli arkadaşlarım. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğeni butonuna basınız ve kanalımıza da abone olunuz kardeşlerim. Gördüğünüz gibi tabiatta yağmurdan sonra çok güzel bir yeşerme var. Elhamdülillah güzel. Allah afatından korusun diyorum ve videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olasınız.